Öncelikle e, Haluk Özsoy çok e, inançlı bir doğa savunucusudur. Bu konudaki çalışmalarını yıllardır sürdürüyor. Bu nedenle biz de dayanışma için buradayız. E, yani bir dosyadan beraat almış olması elbette ki güzel bir e, sonuç. Ama diğer dosyadan da aslında benzeri bir e, karar bekleniyordu. E, Yani olabilecek en e, düşük e, ceza verilmiş durumda ama aslında ortada bir suçun oluşmadığı çok açık. O nedenle diğer dosyadan da e, yapılacak istinaf itirazları sonucu e, beraat çıkması ümidimizi koruyoruz.
Ee, arkadaşımın dediklerine katılıyorum. Türkiye İnsan Hakları Vakfı olarak yaşam savunucusu ve insan hakları savunucusu Haluk Özsoy'u desteklemek için bugün buraya geldik. Ee, İnsan hakları savunucularının, yaşam savunucularının daha önceki röportajlarda da söyleşilerde de hep söylediğimiz gibi e, faaliyetlerini sürdürebilmeleri için ifade özgürlüklerini, toplanma ve örgütlenme özgürlüklerini sonuna kadar kullanmaları gerekiyor. Bu açılan dava üç yüz bir defaten de biraz önce avukat arkadaş da söyledi. İfade özgürlüğüne yönelik e, problemli bir, kötü şöhretli bir e, ceza maddesi. E, hiç açılmaması gerekiyordu aslında. Çünkü Haluk Özsoy sağlıklı bir e, çevre, sürdürülebilir, güvenli bir çevre talebiyle mücadele ediyor. İnsanların e, bu anlamdaki e, hak ve özgürlüklerinin korunması için çaba harcıyor. Bir savunuculuk faaliyeti yapıyor. E, savunuculuk faaliyeti yapan bir kişinin de sözlerini özgürce söyleyebilmesi, bunu ifade edebilmek için eyleyebilmesi özgürce ve örgütlenebilmesi gerekiyor. Dolayısıyla açılan bu dava yargısal taciz, savunuculuk iklimini olumsuz etkileyen bir taciz. Dolayısıyla hiç açılması gerekiyordu. Hadi açıldı. Yargılama bir biçimde bağımsız, tırnak içinde bağımsız bir şekilde sürdü. Beraatla sonuçlanması gerekiyordu. Evet, bir dosyadan beraat çıktı. Bu sevindirici. En azından e, köylülerin direnişinin haklılığının da bir göstergesi. Ama diğer dosyadan en düşük düzeyde verilmiş olsa bile kabul edilemez bir ceza. E, savunuculuk iklimini olumsuz etkileyen bir ceza bu. Dolayısıyla e, bunun sonuna kadar eleştirisini yapıyoruz. Herhalde e, gerekli itirazlar şunlar bunlar da yapılacaktır. Ama bu tür davaların açılmaması kesinlikle gerekli eğer bir demokratik ülkede olduğumuz iddia ediliyorsa. Ama olmadığını düşünüyoruz tabii ki.